Arkadaşımın tüyler ürperten anısı. Tamam uyandım diyerek koridora çıkmış ama içeridekiler hala gülüşmeye devam ediyorlarmış ve onu duymuyorlarmış bile. Direkt annesinin odasının karşısında bir banyo varmış. Orada elini yüzünü yıkayıp bir ayılmak istemiş. Oradan da oturma odasına geçecekmiş. Ama elini yüzünü yıkamaya giderken bile hala içeriden sesler geliyormuş. Çatal, aa çatalı unutmuşuz falan gibi. Ya da içeriden çekmece sesi geliyormuş, birileri kalkıyormuş gibi. Arkadaşım tam yüzünü yıkamaya eğilmiş banyodayken ve bir anda bütün seslerin hepsi kesilmiş. Bir yandan da düşünmeye başlamış. E bugün hafta içi annem çalışıyor, ablam çalışıyor, teyzem çalışıyor, ne alaka ya diye. Hayır, önceden kararlaştırılmış bir kahvaltı planı falan da yokmuş. Bunları düşünürken de arkadaşım bir yandan yüzüne suyu vuruyormuş. Ve sesler de kesilmiş. Arkadaşım hala sinirliymiş, içeriye doğru bağırarak İki saattir bu sessizliği koruyamadınız ya, uyandım ya şimdi susun diye seslenmiş. Ama bu sefer de evde zifiri bir sessizlik oluşmuş. Odaya bir gitmiş arkadaşım, hiç kimse yok. Bakmış evet bugün hafta içi. Annesini aramış hemen, demiş ki anne siz bir yere mi çıktınız? Annesi de demiş ki ne alaka ya sen ne diyorsun? Arkadaşım tabii ısrar etmiş şaka mı yapıyorsun falan diye ama annesi o gün işteymiş, evde de kimse yokmuş. Tabii arkadaşım da apar topar evden çıkıp arkadaşına gidiyor. Ama o evde olaylar bitmemiş, bu da birinci olaymış.